Arkadaşlar, bugün WhatsApp Web bilgisayardan nasıl açılır diye göstereceğim arkadaşlar. Ee, ama arkadaşlar örneğin WhatsApp Web ne işinize yarar onu söyleyeyim. Atıyorum bilgisayardan çıktı almak istediğiniz bir e, dosya var. Birisi size WhatsApp'tan yolladı ve telefonu yazıcıya bağlayamıyorsunuz. Bilgisayarınızı açarsanız oradan WhatsApp Web'e giriş yapıp e, kolaylıkla o dosyayı indirip çıktı alabilirsiniz. Daha bir çok da özelliği var. E, evet arkadaşlar, WhatsApp Web için ilk önce Google'a ya da aratıcınıza giriyorsunuz. Burada programı yüklememiz gerekmiyor arkadaşlar. Buradan WhatsApp Web diye yazıyor, aratıyoruz arkadaşlar. En üstte gördüğünüz gibi burada WhatsApp'ı indir, indirebilirsiniz, fark etmez. Ama WhatsApp Web'i e, şey yaparsınız, daha indirmek yerine şey yaparsınız, hem alanınızı fazla kapalamaz hem de şey olur. Gördüğünüz üzere şu an bir hesapta buradan çıkış yapıyorum. Burada arkadaşlar gördüğünüz üzere bir tane şey var. Burada da videosunu göstermiş size ayrıca olarak. Telefonu böyle tutuyorsunuz. Orada sağ üst köşede üç noktadan WhatsApp Web'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oradaki WhatsApp Web'ten Q R kodu okutuyorsunuz. O Q R kodu okutunca WhatsApp Web'e giriş yapıyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere farklı telefonlardan da, bu da iPad için gördüğünüz üzere telefonunuzdan giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. İndir, indirebilirsiniz, fark etmez. Daha fazla için, daha fazla video için kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.